Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer kamyoncu olmuşuz arkadaşlar. Yatırıcı ya da kamyoncu. Arkadaşlar bakın. İnşallah şimdi buradan yola kalkacağız arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı da unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, yaptıysanız bunları haydi videomuza geçelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyoruz öncelikle kamyonu çalıştırırken. Evet. Nereden kalkacağız? Hemen şöyle bir bakalım. Oo, bayağı bir döndür. İşimiz var bayağı bir. Döndür, döndür. Evet, şöyle döndür kamyoneti. Evet, buradan doğru gidiyoruz. Sinyalimizi verelim. Evet, yavaş yavaş. Yalnız map'i yapıyorsunuz da şu küçücük kapıyı biraz genişlettirsenize. Valla buradan geçmek zor zor ama kolay oldu, çaktırmayın. Sinyalimizi verelim şimdi. Evet. Dönelim. Evet, başlayalım. Haydi bakalım, bir saatlik yolumuz var arkadaşlar. Orada yazıyor, görüyorsunuz. İsterseniz bakabilirsiniz navigasyonda. Evet, şimdi yolumuza gidiyoruz. Bakalım, uyku problemimiz yok. Benzinimiz, benzin, ay diyemedim. Benzinimiz de, ay niye, niye diyemedim. Benzinlik istasyonda uğramamıza gerek yok. Arkadaşlar, benzinimiz, ya şu benzin kelimesini diyemedim ha. Neyse arkadaşlar, benzinimiz var. Sıkıntı yok. Benzin depomuz full. Şimdi bu arada beş altı kere o kelimeyi dediğim için özür dilerim arkadaşlar. E, dilimden geçmedi. Ş-, videoya girmeden önce ne güzel diyordum biz. Ama şimdi video başlayınca dilim tutuldu orada. Neyse. Baş gidelim. Yani konuşamadım anlamında demek istiyorum. Evet, yolumuza gidiyoruz. Haydi bakalım.
Oo, altmışı aşmışız. Dikkatli olalım. Şöyle dışarıdan da bakabiliyorsunuz. Şöyle kamerayı değiştirebiliyoruz. Şöyle iç kamera. Böyle oynayan da var. Şöyle oynayan da var. Allah Allah çarptık. Pardon. Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Çaktırmayın, bir şey yok. Ama ayıp ediyor. O çarptı şimdi bize. Geri geri yapmasaydı. Neyse bir şey olmadı. Çaktırmayın. Arkadaşlar. Şuradan bakalım. yüzde otuz dört hasar mı? Motor arızası mı? Ya daha ilk videosunu çekiyorum. Oyun bana motor arızası mı verdirttirdin? Helal olsun. Neyse arkadaşlar. Alışacağız yavaş yavaş. Bak buradan bile zar zor çıkıyor. Evet hadi basalım gaza. seksen veriyoruz. Evet bas. Bas man bas. Bas kamyonet. Şöyle. Kamyonet bas. Ana kornası çok ince bunun. Motor arızası verdiği için arkadaşlar. Biraz oyun sesini açtım arkadaşlar. Ya bunun kornası çok acayip olmuş ya. Neyse düzelt, düzeltiriz sonra arkadaşlar. Selektör yaptım da din anladı yaptığımı herhalde. Oo, bir yandan hızlı gidiyor araba. Evet. O doksanı aşmışız yavaş. Sonra ceza yiyoruz arkadaşlar. Durup durduk yerde hız yaparsanız radar yakalıyor bir şekilde ceza yiyoruz. O yüzden ceza yemek istemiyoruz arka istemiyorum arkadaşlar. O yüzden de sekseni geçmemeye çalışıyorum.
Bu arada bu oyunun adını niye baştan söylemedim arkadaşlar? Size bir açıklama yapayım. Arkadaşlar bazen, e, bazı oyunlarda videolar çekmeden önce, e, adlarını söylüyorum. Yani çok rahatlıkla söylüyorum ama videoya başlayınca nedense söyleyemiyorum oyunun adını. Size oyunun adını, e, videodan sonra adını yazarım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Allah, trafik var, trafik Allah. Hayda, yolu kapatmışlar. Yolun ortasında helikopter mi? Bir dakika. Helikopterin yolun ortasında ne işi var? Hayırdır inşallah. Mecbur buradan dönüş yapacağız. Başka çaremiz yok oradan dönüş. Biraz şuradan dönelim. İnşallah döner. Koca bir şey var arkamızda. Tamam, döndü. Buradan da dönelim. Sinyali gerek yok. Şuradan dönelim. Evet. Döndük. Evet. Tekrar dönelim. Bizi U dönüş yaptırdı arkadaşlar. Bakın herkes buradan geliyor. Çünkü o yolu kapatmışlar bir şekilde. Helikopter oraya oturmuş. Nedense acaba bilmiyorum. Araç hasarı aldığı için arkadaşlar, e, yüzde otuz dört hasarımı, aracın hasarı, yani servise git diyor ama gitmemeye çalışacağım arkadaşlar. Yoksa bayağı bir para alıyor servis. Ben orada dimdik duruyor işte. Yağmur başladı. Sileceklerimizi çalıştıralım. Hava bozdu. Sinyalimizi verelim. Evet. Yağmur biraz daha hızlandırdı. Sileceği hızlandırdım.
sekseni yine geçmişiz. İndir, indir, indir. Az önce orada hızla gelseydik, o durdurduğu yerde polis bizi görseydi, orada kesin radar vardı arkadaşlar bence. Orada bizi cezayı yapıştırırdı. Evet, hadi bakalım. Man, hızlı biraz hızlı. Yatak değil. Evet. Evet. Osnabrück'e geldik sayılır arkadaş. Allah, kırmızı ışık. El freni. Ah, el freni çekmeseydik durmayacaktım. Tamam. El freni uy-, ikinci uyarı. Sarı yeşil bas kazan. Evet, dönüyoruz buradan. Evet. Döndük. Osnabrück'e geldik arkadaşlar. Ki buraya bırakacakmışız. Evet. Osnabrück keşfedildi. Volvo çekici galerisi. Oo, orasını söylemeyeyim şimdi arkadaşlar, aklıma çok bir şey geldi de şimdi orasını söylemeyelim. Sinyali verelim şimdi. Döneceğiz. Hadi man, biraz daha hızlı ya. Kim seni tutuyor? Tabii man sizin ayar arkada çünkü yük var. Aa, çok ağır yükler var. Baksana üç tane bundan var. Adları neydi bunların ya? Motor arızası, motor biraz daha dayan. Evet, geldik. Şimdi en bakalım. Şunu koyalım. Nereye verdi? Tamam. Doğru park etmeden teslimat, tamam. Yok öyle bir şey. Biz görevimizi yerimize getiririz. Evet. Getir, getir, getir. Gel, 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 gel. Evet. Daha getir. Evet. Evet.
Evet. Arkadaşlar. Burada var. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki kamyon oyunumuzda görüşürüz arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone ol at, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Müzikten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Bay bay.